Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kupa kasma videosu çekiyorum.
Önce Altan Yer Şırnak Uludere 1981.
Brawl Stars kupa kasma. Ben daha bir sürü video çektim. Onları da aynı anda atacağım.
İncil'in hikayesi Altan Dere'nin köylülerinin Uludere yakınlarında köpeklerin bir mağaraya girmeyle başlıyor.
Dur, dur, hayır. Hayır. Hangi karakteri alayım? Benim şöyle o piti piti karamela sepeti terazi artık dur.
Köpeklerin mağarada kaybolan köylüler köpeklerini aramaya başlıyor.
O piti piti.
Köpeğin sesi çok derinden geliyor. Mağara içinde bir kuyuda bir urgan olup kuyunun içine giriyorlar.
O piti piti karamela sepeti. Tamam, rastgele gözüm kapalı şu an. Gözüm kapalı seçeceğim.
Karşılaştıkları manzara ise tüyleri diken diken ediyor. Köylüler karşıdan yapma bir oda içerisinde bir lahit ve bazı eşyalarla karşılaşıyorlar.
Burada karakter var mı? Burada vardır. Seçtim. Bella. Bella, Bella, Bella. Sanki Bella, Bella.
Önce İsa'ya ait bir madalyon çıkartıyorlar. Lahitin kapağını açıyorlar ve bir ceset üzerinde bir kitap.
Helikopter, helikopter. Ne yapayım?
Buldukları kitap Babat aşireti lideri Korucubaşı Hazım Babat'ın babası Ferhat Babat'ın eline geçiyor.
Helikopter, helikopter. Tek mi çift mi? Gözüm kapalı. Bu. Çift hesaplaşma.
Ferhan Babat'ın kitabın tarihi değerini anlaması uzun sürmüyor.
Başlayalım. Şu an Gamepad'den oynuyorum.
Ancak öncesinde kitapta falan filan.
Octopus'tan.
Papazlar dahil kimse kitabın hangi dilde yazıldığını anlayamıyor.
Bluetooth'la bağlıyorum.
Bu kez Babat kitabı satmak için girişimlerde bulunuyor.
Evde yemeği ben yapıyorum. Şaka şaka.
Kitabı satmak için. Malatya Milletvekili İsmail Hakkı Şengüler'e bahsediyor
Karakterle gidemiyorum. Bu sorunu hep yaşıyorum.
kitaptan. Şengüler kitabı inceliyor ve kitabın önemini anlamak için iki sayfasını filolog Hamza Hocagil'e götürüyor.
Kardeşim bak. Bana suç atma. Arkadaşlar bir daha yapacağım.
Malatya Milletvekili götürmüş. Profesöre.
Bir daha gireceğim.
Rumeli'ye. Hamza Hocagil Arami Hazreti İsa'nın ilk öğütlerini verdiği dildi.
Şöyle yapayım.
Evet. Uyutayım çocuğu.
Nasıl oturum açılır?
Evet.
Yani oturum diyorum ya. Supercell ID yapılır. Onun da videosunu gösterdim. Birini anlatamadım ama anlayan anladı. Öldük mü ya? Ölmüşüz arkadaşlar. Umarım şimdi oynarız. Hadi bakalım. Oh yeah, ne yapalım?
Halbuki diyor Hristiyan alemin kabul ettiği dört İncil'den hiçbirinin Arami dilde yazıldığını yokmuş.
Oh yeah, hadi bakalım. Pıçkaya pıçkaya nasıl yapalım? Mekanın sahibi geldi. Pıçkaya alalım alalım. Oh yeah, ne yapıyorsun lan?
Dört İncil kabul ediyor ya.
Ama ezikler şampiyonlar.
Ama hiçbiri İsa'nın dilinde değilmiş.
Ama şampiyonlar.
Yani İsa'nın dilinde yazılmamış.
Oh yeah. Herkes de Bella çıkmış ha. Bella çıkma oranı kaç ki oğlum? Bella çıkma oranı kaç?
Söylemiyorlar.
Keşke Brawl Stars şey gelse. Karakter efsane, kromatik, süper ender falan çıkma oranı değil de hangi karakterlerin çıkma oranı daha çok, onu görebilseydik daha güzel olurdu.
Belki de 2000. Değil mi?
Buradan Brawl Stars'a sesleniyorum. Alt yazıları açıp beni duyabilir.
Kitabın ilk sayfası.
Ama alt yazı eklemedim ki. Na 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 ni no na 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 ni ho. Ya çevirir bir yerden.
Şengüler satın almış. Malatya Milletvekili satın almış. 280 bin dolara.
Ama
Babat'a. Ha, 280 bin dolara satın almış Malatya Milletvekili.
Master
Aşirette almış.
Öldüm. Alamazsın. Hayır. 11 yük olduğunu daha yeni gördüm.
Adı mı?
Kaç.
Şengüler.
Vur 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 ona. Vur alırsın. Heh.
Bilmem ne Hüseyin Şengüler.
Helikopter ne yapayım?
Malatya milletvekili.
Şu an Bellam'ı onu alacağım. Düşünmüyorum. Niye öldük şimdi bu?
Hocagil'e göre bu eser 2000 yıllık kayıp otantik İncil'dir.
Daha ayıyı alamıyorum. Ben nasıl alayım onu ya?
İncil Hazreti İsa'nın vahiy katibi, vahiy katibi.
Bir daha Bella almayacağım. Tamam, bu sefer kendim seçeceğim.
Yani ona vahiy geldiğinde buna yazdırıyor. Aziz Barnabas tarafından yazılmış.
Ha, tamam. Tamam. Ay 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 ay.
O da şeye vermiş.
Bu videoda boyu alacağım.
280 bin dolara satın alıyor. Özel harp dairesinin kasasına veriyor.
Wee. Dur gelsin.
Milletvekili.
Neyse.
Ama devlet satın almış onu.
Basarak gati gati saç saç saç.
Aa, hayır, 280 bin dolara şey almış, milletvekili almış.
Bak şimdi arkadaşlar.
Tamam almış da ama devlet korunmasında kitap şimdi.
Ay ne yaptım oğlum?
Tamam o
Adamın para ne oldu?
Aa, ne bileyim ben canım o parayı.
Devlet satın almış işte. Adam devletti.
Bugün savaşçı boyu alacağım. Oğlum.
Ama devlet el koyar Niye para versin?
Baka soktum ha tamam.
Vermez ya. O kendi cebinden vermiş parayı.
Basarak basikati satış satış
E para karşılığı satıyor ya. Babat aşireti.
Basarak basikati satış satış
Parayı vermiş almış. Sonra devlete vermiş.
Mouse birazcık yavaş gibi. Ama bakın mouse'un hızlı modu var. Bak şimdi bir yavaş modunu gösteriyorum.
Tamam da o para cebinden çıkmamıştır işte onu diyorum ben de.
Bir de hızlı modu.
Bak ne diyor. Ya neyse canım ya. Boş ver sen şimdi biz ne?
5 tur attık.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Minecraft prosuyum ben. Oynuyorum şu an çok güzel. Bak şimdi nasıl?
Hamza Hocagil'le yaşananları şöyle anlatıyor.
Acemiler. Brawl Stars'ta acemiler.
Ferhat Babatlar mahkemeye varılmıştı.
Bir yine de video çekeyim mi?
Diyarbakır Milletvekili İhsan Aslan'ın babası Mehmet Ali Aslan ile birlikte İncil'i teslim almaya gittik.
Bak şimdi. Arkadaşlar böyle oynuyor. Oynuyor oynuyor oynuyor. Bak şimdi. Geliyoruz geliyoruz geliyoruz.
Ancak o sırada beklenmedik bir şey oldu. İncil bize teslim edilmeden jandarmanın eline geçti.
Arkadaşlar şu bir acemi. Böyle geliyoruz. Böyle vuruyoruz vuruyoruz vuruyoruz.
2 yıl boyunca jandarma karargahında saklı tutuldu.
Böyle her yeri karıştırmamamız lazım.
Daha sonra Kemal Başar Paşa'nın onlar Yerkum'a özel el koymuş.
Ben elimi sileyim, bir elim çok kaydı. O yüzden oynayamadım. Şöyle.
Onu diyorum devlet el koyar.
Çok zor arkadaşlar bunları yapmak.
El koymuş.
Ama o parayı vermeden devlet el koymuş.
Vermişler bunlar parayı.
Hemen şöyle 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 yapmanız lazım.
Anlaşmaya varacaklar.
Kaçmanız lazım böyle arada.
Neyse.
Tabii ben kaçamadım.
Hamza Hocagil her şeye rağmen Barnabas İncil'in peşini bırakmamıştı.
Böyle ah bak böyle bibilerle oynamanız lazım, tamam mı arkadaşlar?
Hocagil dönemin başbakanı ve hemşerisi Turgut Özal'a, bu Hamza Hocagil de Malatyalıymış.
Ölme ölme, ağzına vur. Gözü be ezikler.
Turgut Özal'a 1990'da konuyu açtığını söylüyor.
Oğlum dur, acemi yapamadım ya. Tek hesaplaşma gireyim.
Konuyu kendisine anlattıktan sonra beni özel harpçi Orgeneral Sami Karamustafa Paşa'ya gönderdi.
Basarak batıga değil atış atış ya.
Önce beni epey sorguladılar.
Amacının ne olduğunu anlamak istiyorlardı.
Arkadaşlar, ben bir şeye bakıp geleceğim hemen.
Ben kitabın sadece tercüme boyutuna inandığımı söyledim ama İslam Yani baksana.
Zaten siz bir saniyelik göreceksiniz orayı. Evet, devam ediyoruz. Allah Allah telifime yedim baba.
Tevhidden başka bir şey yoktu. Zikrullah vardı. İbadet dilendirme, Allah'a eş koşmama, bu anlamda komşulara yardımcı olma, Lut kavmiyle ilgili bazı biyolojik bilgilerle idi olmasını gerektiren bir kıssa vardı.
Bir daha söylüyorum. Arkadaşlar, arkadaki sesten rahatsız oluyorsunuz. Bir dahaki videoda olmayacak. Uf, efsane bir şekilde aldım onu.
Dikkatimi çeken bir şey daha var.
Canım dostum abicim, bırakın beni bir.
Ayette bir peygamber gelecek, ona tabi olanlar Davut'un bacaklarıyla diyor.
Beni bir bırak oğlum, bırak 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 bırak.
Hocagil Barnabas'ın İncil'in son sayfasında Aziz Barnabas'ın bu İncil'i 4 nüsha olarak yazdığını, 4 el yazmış.
Bırakmamı ailesinden biri bırakın bir. Hakkı money trap money trap money.
Diğer 3 nüshanın da yerlerini belirttiğini söylüyor.
Helikopter ne yap? Vurma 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 abi bana.
Bir nüshasını İsrail'de, diğeri Arabistan Yarımadası'nda, diğeri ise Kuzey Irak'ta Süleyman Zaba tarafındaydı.
Vurma vurma vurma. Heh. Oy canıma bakın. O bana uçsaydı buradan naneyi yemiştim.
Zaba'da.
Varmış yani.
Var. 4 tane yazmış.
Basarak
Orgeneral Hristiyan Avrupa taşına verdiği Barnabas'ın İncil'in son sayfalarında Hazreti Davut'un kendi eliyle yazdığı Aramca zırhı vardı ve ağalarının bakır levhalarla yazdığı 10 İncil'in nerede olduğuna ilişkin bilgiler de vardı.
Hesaplaşmaya mı kalk? Uf, asın basın kesin işin yaz.
Veli Küçük. Veli Küçük var ya, yargılandı ya. Bak.
Bululardan yükseklerdeyim yine ben.
Hocagil Hazreti Davut'un sayfalarda bulunan İncil'i de tercüme ettiğini söylüyor.
Leşim dolu yaşadın sen.
Bu tercüme Almanca ve İngilizce olarak yönetmenlikte Markos Yayıncılık için yaptı.
Gelsene bana. Hadi oradan ya.
Yani Kemal İncil ile İsrail İncil'i birbirinin tek farkı teslibi oluşuydu.
Amadele gobeko amadela mandela amadela mandela amadela mandela amadela mandela amadela mandela amadela mandela.
Barnabas bunu da yazılı bulunan İncil'e bazı şerhler düşmüştü. Tercüme parası olarak 15 bin dolara anlaşmıştı.
Amadele besto mena mena me repto besto bada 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 besto.
Hocagil Markos Yayıncılık'ın aracı olması ismini söylüyor.
Amade güzel sare amadele gobeko amadela mandela.
Bu isim son yıllarda ben sıkça duyduğumuz ve Arjantin okuması bir numaralı sahiplerine aracı Adem Taşdemir'di.
Helikopter helikopter kardeşim helikopter.
Taşdemir Arjantin'in Türk ismi Tuncay Güney'le birlikte zulüm işlemek için teşekkür oluşturmak iddiası gözaltına alınmış.
Pat 10 kupamı da alırım. Yas yas.
Daha sonra serbest bırakıldı.
Bunu oynayalım yani.
Taşdemir'in bir özelliği emekli Tuğgeneral Veli Küçük'ün yaveri olmasıydı.
Daha çok kupa kasarım. Adopt a mummification nervous to the yes mummification.
Hamza Hocagil'in bir başka iddiası da Barnabas'ın İncil'in hala Yunanistan Özel Harp Dairesinde olduğu yönündeydi.
Mummification. Daha çok kupa kasarım.
Ha, demek ki bunlar var bak daha Veli Küçük, Veli Küçük oralara gidiyor işte ha.
Acemiler hemen yapabilirim ben. Arkadaşlar bakın, adam gördüm. O karakterin ismini unuttum arkadaşlar. Normalde çok bilirim, tamam mı arkadaşlar?
Oo,
Şöyle arkasından şöyle yaklaşmamız lazım. Karakter hızdan da arkadaşlar, bu hızlanan bir karakter biliyorsunuz. Öldüm. Biliyorsunuz, bu kadar hızlı karakterlere karşı oynamayın. Sizi böyle öldürürler işte. Oyunu biliyorsanız zaten bunları yapmazsınız.
Hoca
Hemen gelelim. Efsanevi karakteri vardır ama bu arkadaşlar şu mouse'la gösterdiğim 3 karakter ezik ama bu en iyisi karakter. Bu en iyi karakter arkadaşlar.
Türkiye'de bulunan incir balıkların yerle bir ediyormuş.
Hemen oyunumuza girelim. Şimdi şöyle yapalım hemen. Oğlum elini vurdum. Neyse, bakın bu çok heyecanlı bir oyun.
Tabi
İşte hemen kazmanız lazım.
adamların şeyi dil bitiyor mu?
Aa, yanında bir tane daha karakter var.
Dil şeyi bitiyor.
Unutmuştum bunu.
Hristiyanlığı bitiriyor.
Bakın enerji topu atıyor. Galiba Zesi falan, Zesi adı. Aynen Zesi. Bir yerden duymuştum. Bunun adı Zesi'ydi. Doğru değil mi? Zesi. Aynen.
Acaba bu şerefsiz verdi mi geri?
Aynen doğruydu ya Zesi.
Vermiştir. Aa, o
Tabi ben ismini biliyorum
He?
bizden o şey madalyasını vermiş olmasın
da acemiler öyle söylüyor. Zesi diyorlar.
O bizden vermesinler yine.
Yani normal adı Jesse.
He?
Belki de vermiştir.
Uy. Öleceğim ha.
Olabilir.
See every morami, zaman ulu reis so the raps, rap is a fucking obvious peşin ya ora hands.
Türkiye'de bulunan yaklaşık 1500 yıllık incir Hz. İsa'nın çarmıha gerilmediğini söylüyor
Belki de onu verdi.
You are.
Ondan cesaret şeyini verdi belki.
Arkadaşlar ay öldüm.
Cesaret.
Tamam şimdi artık pro oynayışımı yapıyorum ya.
Çünkü veremez yani.
Mamutunca der ki buna lo ama bakın. En ölebilirim. Bu karakterle direkt girer ölürüm. Ölebilirim. İyi oynayışımı yapmayacağım. Hatta en iyi oynayışımı yapıyorum. Ama ölebilirim. Şerif falan denk gelirse CC olurum. See every morami ve zaman olur ey sonra raps ama rap is a fucking obvious. Peşine Nita'ya bulaşmayacağım. Mahmut'un der ki buna da lol. 1, 2, 3, go. En sevdiğim oyun CSGO. Crystalops en sevdiğim. Şaka şaka lan. Şaka lan şaka. Gül diye Brawl Stars. Pap, pap, pap. Suç. Hadi ya ölmedi. Ve ban olur ey say sonra raps ama rap.
Belki de sattı bu pezevenk ha.
Diyorlar ya.
Is a fucking obvious peşine
Ondan vermişlerdir şeyini.
40 milyon lira.
more hands. See every morami ve ban olur reis. Helikopter, helikopter, kardeşim helikopter.
Aa, oradan çıkmış bu.
Pat pat, yat yere deli amca. Mekanda kişi başı dört kara M4 yanda.
Bak.
Alkol bir yanda, kursu elimde, gümüş dişimde, altın cebimde.
2000 yılında Ankara Adliyesi Adliye Emanetinde bulunmuş.
Üzerim ben seni hemen sevinme. Olmuyor işte, varsa bir iş ya da hayır.
Gelmiş Ankara'ya.
Tabii.
Bu kadar kazandı. Oğlum bir adamı öldürdüm.
8 yıldır adli emanette tutulduğu belirtilen İncil Mahkeme kararı dosya içinde ve nota ortasıyla etnografi müzesine teslim edilmiş.
Yuh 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 diyorum bana. Ve sen bana en az 20 kill.
En az 20 kupa almam lazım. 30 kupa alırsam çok güzel olur. Resmen olur reis ananı, ananınki, ananınki, babanınki.
Çete üyeleri diyor.
Ululululululul. Bari bari papiri pa.
Oradan çalmışlar, çıkmış bu şeyden. O adamın ilk bulundu ya.
Efsane.
İlk bulunduğu askeri bölgesinde demiş ya.
Yük oynamayacağım zaten. Surge çok güzel bir karakter biliyorsunuz.
Oradan çıkmış bu. Bak ne diyor?
Bu hesabı size vermeyi düşünüyordum.
Kaçakçılık operasyonu kapsamında Akdeniz bölgesinde bir çeteden 2000 yılında ele geçirilen incelik TK 2000.
Bunu söylemiştim önceki videomda. Katıldım belki veririz. Yani böyle biri benimle vs atarsa ve
Oradan çıkartmışlar.
2000'de mi çıkmış?
maç kazanırsa
Tabii.
Bu yavşak ne zaman şey almış?
vereceğim. Evet.
Kim?
Hatta şimdi bile yorumlara yazabilirsiniz.
Kim?
Yani bir türlü konuşuruz.
Oğlum 90, tam 2000 yılında aldı ya.
Numaramı falan veririm. Morami ve samban olur reis.
2000'den önce aldı ama. 2000'den önce almadı o.
Ah, Penny kilimi çaldı.
Ha 2000'den sonra değil mi?
Penny çaldı hepsini. Beni kim izliyor arkadaşlar? Onu da çağıralım yani.
Bak.
Böyle bir gelsin de bir havası olsun yani. Video çektiğimizden haberi yok galiba. Gel kardeşim. Uy, oo, adam iyiymiş. See every morami. Çift hesaplaşma hazır verdi. O zaman biz de böyle bir Ember alırım yani. Helikopter, helikopter, haydi bey. Kim bastı ona? Ben basmıyorum.
Geçmiş soruşturması.
Ben bastım galiba. Adam şimdi suç atmayalım. Kardeşim beni duyuyor olsaydın söylerdim. Şu an Gamepad'den oynuyorum. Kötü oynayabilirim yani. Mobile geçersem. Şu an mobildeki hesabıma bağladım. Gel. Gel gel gel. Hadi alırsın beni. Hadi hadi hadi, hadi al beni, al beni hadi. Hadi alırsınız alırsınız hadi. Hadi hadi hadi. Hadi git hadi git. Hadi işine hadi. Hadi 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 işine hadi. Haydi işine. Piper haydi işine kardeşim. Hadi Gamepad'de de efsane oynamıyor. Yani kötü de oynamıyormuşuz yani. Oh. Azıcık vurdum. Ah be, aldı beni. Al onları. Vur vur vur. Colt'un yeni kostümünü almış kral. Junior. Bu arada kulübümün ismini de göstereceğim şimdi. Barış Fan. Kulübü ben kurmadım. Barış diye var. Şu var. O kurdu ama kulübün içinde ben de varım. Yani videonun ortasında size böyle oynayabilirim yani. Al onu, ben Colt'la çok güzel oynarım ama kardeşimiz Colt almış. Vur!
Oh, aynı benim gibi oynuyorlar koltuğu. Efsane. Ben de eskiden Mortis vardı biliyor musun?
Şu anda Etnografi Müzesi'nde gizli tutuluyor diyor.
O bu tek yerde benim işte.
Bak bunlar diyor, kitap 2000 yılında bulunurken diyor.
Al onları çünkü ben vursam.
Ama onun öncesi var. Ta 87'de bulmuşlar kitabı.
Ah. Hadi ben de kazandık diyorum.
Yani buna gelene kadar saklamışlar bu.
Hero meaning golfing kaldı.
Yakalamış. Satmıştır.
Şöyle kulübü de göstereyim. Bu kulüp. Hemen karakter alayım.
Hayrettin Karaman Barnabas'ın İncil'ini sormuş.
Heh.
Bak ne diyor? Hayrettin Karaman Barnabas'ın İncil'ini sordu. Genelkurmay karargahındaydı. Şimdi nerede diyor.
Çünkü sattığını öğrenmiştir de o yüzden.
Heh. Şimdi verdim arkadaşlar. Bir tur daha atalım. Videoyu kapatacağım. Evet. Şimdi Frank'la.
Ya. Kelememo'da bulmuş.
Let's try.
Kelememo.
That's altınız.
Kelememo'da bulmuş. Köylü köy. Kelememo köyünü.
E köyün adı mıymış?
Aha.
Belli yani.
Açtıkları bir benzin içinde bir mumya, yanında ise büyük boy bir kitapla karşılaştılar.
Uf. Of. Of. Ananı. Kuzum kus kus kus. Sen makinasın makina. Hayır. Neyse arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim.
Mis gibi de tereyağı.
Bu videonun gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye. Bir dahaki videomuzda görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın. Zil tuşunu açanlara inşallah istediği karakteri verir.
Annesinin kuzusu.
Görüşürüz.